Dış görünüşümüzle diğer insanlardan farklıyız. Boyumuz, saçımız, göz rengimiz, ten rengimiz ve kilomuz diğer insanlardan farklıdır. Ben uzun boylu ve zayıfım, kıvırcık siyah saçlıyım. Benim uzun, düz, sarı saçlarım ve yeşil gözlerim var, beyaz tenliyim. Ben düz, siyah saçlıyım, ela gözlüyüm. Ben kısa boylu ve biraz kiloluyum. Kahverengi saçlı, mavi gözlüyüm. İlgi ve yeteneklerimizle diğer insanlardan farklıyız. Kimimiz müzik dinlemekten, kimimiz resim yapmaktan, kimimiz de spor yapmaktan hoşlanırız. Hoşlandığımız konularda yeteneklerimizi geliştirebiliriz. Ali basketbol oynuyor. Gelecek yıl okul takımında oynamak istiyor. Çağla bale yapıyor. Büyüdüğünde balerin olmak istiyor. Emre gördüklerini yazmayı seviyor. O büyüdüğünde yazar olmak istiyor. Cihan yüzme sporuyla ilgileniyor. Gelecekte ülkemizi temsil eden bir sporcu olmak istiyor. Neleri yapmaktan hoşlanırsınız? Siz de ilgi alanlarınızla ilgili yeteneklerinizi söyleyiniz. Her insan dış görünüşüyle diğer insanlardan farklıdır. Boyumuz, saçımız, göz rengimiz, ten rengimiz ve kilomuz fiziksel özelliklerimizdir. İnsanlar arasındaki benzerlikler ve farklılıklar doğaldır. İnsanlar ilgi ve yetenekleriyle de birbirlerinden farklıdır. Hoşlandığımız konularda yeteneklerimizi geliştirebiliriz.